Sefalar getirdin haneme.
Hoş buldum Mehmet Akif ama hiç hoş gelmedin.
Hayrola üstadım, bilmeden bir kusur mu işledik?
Yok öyle değil ama sende olan bir nimeti bizden, daha önemlisi milletimizden esirgiyorsun.
Sen ne diyorsun kardeşim? Bu hıyanettir, vatan hainliğidir. Sen bana böyle bir şey nasıl yakıştırırsın?
Madem öyle İstiklal Marşı yarışmasına niçin katılmazsın? Bu milletin hissiyatını senden hala yansıtacak biri var mı şu memlekette? Hiç öyle kaçma Mehmet Akif. Sen de bilirsin ki bu işi ancak sen yaparsın.
Pek muhterem kardeşim, bilirim. Lakin şu ödül işi yok mu? Ben arkamdan para için marş yazdı dedirtmem. Vatanı seven birinin ödül, menfaat beklemesi de ne oluyor?
Bir kez daha düşün kardeşim.
Efendiler, şu memlekette bir tane şair yok mudur?
Efendim, hala bir şiir gelmedi mi? Onlarca mektup aldınız halbuki.
Aldık almasına da şiir çok, şair yok. Şöyle kalem eline alınca gelmişi geçmişi görecek. Gördüğünü yazacak. Yazdığını yaşatacak. Bir şair, bir edip yok mudur?
Efendim, vardır aslında.
Nerede? Bulalım hemen.
Bizim Mehmet Akif yok mu? Hani milli mücadele için gece gündüz Anadolu'yu karış karış dolaşan, halkı cepheye davet eden. Burdur Milletvekili Mehmet Akif.
Efendim, Mehmet Akif vardır var olmaya. Lakin o yazmaz, yazmam diyor.
Niçin? O bu memleketten değil midir?
Olur mu hiç efendim? O senden benden daha Türk, daha Türkçüdür. Hem de sağlam imanlı bir Müslümandır.
O halde neden yazmaz kendisi?
Ben konuştum kendisiyle. Akif, eline kalem alan herkesin yazdıklarına karşı bir yarışa girmek istemez. Kendisinin üstünlük davası güttüğünün sanılmasından rahatsız olur. Bu bir.
İkincisi neymiş?
Ben ödül için yazmam diyor. Ödül işini halletmemiz lazım.
Ben böyle büyük bir insan görmedim. Muhakkak ona yazdırmak lazım. Aslında bu zor iş değil. Ben kendisine bir mektup yazayım. Ödül de onun namına yetim çocuklara verileceğini bildirelim ve sorun çözülsün. Ne dersiniz?
Siz mektubu yazın. Ben de size söz veriyorum kabul edecek. O beni kırmaz. Selamünaleyküm Mehmet Akif.
Aleykümselam Hasan Bey, hoş geldiniz.
Hoş buldum Mehmet Akif.
Lakin size söylemiştim. Ben parayla marş yazmam. Bu milleti, bu milletin yüceliğini parayla anlatmam, anlatamam.
Maarif Nazırımız size mektup gönderdi. Yarışmanın kuralları değişti. Buyurun okuyun mektubu.
Pek aziz ve muhterem efendim. İstiklal Marşı için açılan musabakaya iştirak buyurmamaklarındaki sebebin izalesi için pek çok tedbirler vardır. Zat-ı üstüdanelerin matlup şiiri vücuda getirmeleri maksadın husulü için son çare olarak kalmıştır. Asıl endişenizin icap ettiği ne varsa hepsini yaparız. Memleketi bu müessi telkin ve tehyiç vasıtalarından mahrum bırakmamanızı rica ve bu vesileyle en derin hürmet ve muhabbeti arz ve tekrar ederim. Maarif Vekili Hamdullah Suphi.
Peki Hasan Bey, milletin verdiği görevden kaçılmaz.
Biliyordum milletimizi yalnız bırakmayacağınızı. Nazırımıza bildireceğim.
Yenilmişti ordularımız, yıkılmıştı Anadolu. Yıllarca süren savaşlarda gözyaşı dökmüştü analar. Cephelerden dönmeyen kınalı kuzuların ardından ve çocuklar. Babalarını sormaktan analarına, kaçırır olmuştu gözlerini analar çocuklarından. Gelmiyordu cepheden babalar, ışımıyordu çocuk yüzlerindeki gözler.
Cebren ve hileyle aziz vatanın bütün kaleleri zapt edilmiş, bütün tersanelerine girilmiş, bütün orduları dağıtılmış ve memleketin her köşesi bilfiil işgal edilmiş.
Ve al sancak ve bu şafaklarda nazlı nazlı yüzen al sancak ve korkuyordu bu şafaklarda yüzyıllardır yüzen al sancak.
Korkma!
Sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde sönen sancak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir o benim. Milletimindir ancak.
Dört bir yanından memleketimin yakıp yıkarak, silip süpürerek gelen çekirge sürüleri şimdi Anadolu'daydı ve bayrak kederliydi, düşünceliydi, asıktı çehresi, çatıktı kaşları.
Çatma!
Kurban olayım çehrene ey nazlı hilal.
Kahraman ırkıma bir gün.
Ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız son helal. Hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal.
Nasıl tutsak olurdu bu vatan? Nasıl tutsak olurdu bu gök? Nasıl tutsak olurdu bu dağ, bu taş, bu ova?
Ve tutsak edeceğini sanarak gafil bu vatanı, bu milleti topuyla, tankıyla, tüfeğiyle, donanmasıyla geldi.
Geldikleri gibi giderler.
Ruhumun senden ilahi şudur anca kemeli. Değmesin mabedimin göğsüne namahrem eli.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Bu ezanlar ki şehadetleri dinin temeli. Ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli. Ruhumun senden ilahi şudur ancak emeli. Değmesin mabedimin göğsüne namahrem eli. Bu ezanlar ki şehadetleri dinin temeli, ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli.
Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok izmihlal. Hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal.
Allah bu millete bir daha İstiklal Marşı yazdırmasın.
İstiklal Marşımızın kabulünün 101. yıl dönümünü kutlama programımız burada sona ermiştir. Bizi ilgiyle dinlediğiniz için teşekkür ederiz.